MagSafe Battery Pack, MagSafe özellikli iPhone modellerini hızlı, güvenli ve kablosuz olarak şarj etmek için tasarlanmış olup aygıtınızı daha uzun süre kullanmanıza olanak sağlar. MagSafe Battery Pack'i takmak çok basit. Kullanıcı dostu kompakt tasarımı hareket halindeyken şarj etmeyi kolaylaştırıyor. Mükemmel bir şekilde hizalanan mıknatıslar iPhone on iki, iPhone on iki Pro, iPhone on üç veya iPhone on üç Pro'nuza yapışarak güvenli ve güvenilir kablosuz şarj imkanı sağlıyor. Çalışma masanızdayken telefonunuzu şarj mı etmeniz gerekiyor? on beş watt'a kadar kablosuz şarj için bir Lightning kablosunu MagSafe Battery Pack'e bağlamanız yeterli. Zamanınız mı kısıtlı? yirmi watt'tan daha güçlü bir adaptörle hem MagSafe Battery Pack'i hem de iPhone'unuzu daha hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Çalışma masanızdayken telefonunuzu şarj mı etmeniz gerekiyor? on beş watt'a kadar kablosuz şarj için bir Lightning kablosunu MagSafe Battery Pack'e bağlamanız yeterli. MagSafe Battery Pack'iniz iPhone'unuzun arkasında manyetik olarak bağlanır. MagSafe Battery Pack'i çıkarmak istediğinizde aygıtınızın arkasından dikkatlice çekip almanız yeterlidir. Siz hareket halindeyken aygıtınızı şarj ettiğiniz sırada MagSafe Battery Pack'iniz iPhone'unuzu beş watt'a kadar güçle şarj edebilir. yirmi watt veya daha yüksek bir güç kaynağına bağlanırsa on beş watt'a kadar güçle şarj edebilir.